Benim çocukluğum, gençliğim burada geçti. Sizin yaşlılığınız hepiniz.
Sağ ol.
Her şeyiniz burada geçti.
Evet.
İnşallah Allah'ın izniyle tekrardan eski günlere bir şekilde.
İnşallah.
Jandarma Genel Komutanlığı'nın emriyle afet bölgelerine görevlendirildik. Terörle mücadelede yurt içinde ve yurt dışında birçok yerde görev aldık. Gençliğimin, çocukluğumun geçtiği yerlere tekrardan yıllar sonra bu şekilde görevlendirilerek bir yandan hüzünlendik, bir yandan da vatandaşlarımıza, mağdur olan vatandaşlarımıza yardımcı olabilmek için elimizden gelen her şeyi yapmaktayız. Devletimizin büyüklüğüyle, milletimizin desteğiyle, milletimizin buralar olan vatandaşlarımıza yardımlarıyla bu kötü günlerin de bir an önce yaralarının sarılacağına, bir an önce bu günlerin de geride bırakılıp tekrardan buraların yeşil bir vaziyette eski günlerdeki gibi görüneceğine inanıyorum. Buraya ilk geldiğimizde vatandaşlarımızın bize verdiği tepki çok iyiydi. Biz vatandaşlarımıza elimizden geldiği şekilde her türlü insani yardımda, her türlü yardımı sağlayacak şekilde görevlendirildik ve görevlerimizi o şekilde icra etmekteyiz. Vatandaşlarımızın yarasını bir nebze de olsa sarıyorsak ne mutlu bizlere. Daha önce gençliğimin geçtiği, çocukluğumun gençliği yerlerin birçoğu yandı. İnşallah devletimizin büyüklüğüyle, milletimizin yardımıyla bu yerlerin tekrardan eskiden gördüğüm gibi yemyeşil bir şekilde görüneceğine inancım tamdır.